Herkese merhabalar. on dört Mayıs'ta gerçekleştirecek seçimlerde görev alacak sandık görevlisi e, olmak istiyorsanız, bakın yani sandık görevlisi seçim günü gün boyunca e, sandık başında bekliyorsunuz. Esasında çok bir zorluğu yok e, normalde e, ve sandık görevlileri başkan ve üyelerden oluşuyor. E, iki bin on dokuzdaki seçimde başkan ve üyeler normalde iki yüz altmış bir lira gibi bir ücret aldılar. Siyasi parti temsilcileri ise yüz otuz lira e, aldılar. Bakın e, yani bunu şu anda iki ile üç ile çarpın. Yani e, bu ücretleri neticede bir zorluğu e, yok. Ha, sorumluluğu var neticede. Lakin e, ben gerçekten ihtiyaç sahibi olan e, vatandaşlarımızın bilhassa sosyal yardım alan siyasi partilerden e, gitsinler, adlarını, isimlerini yazdırsınlar. E, mutlaka ve mutlaka e, buraya e, başvuruda bulunun arkadaşlar. Sandık görevlisi olun. Yani benim size tavsiyem, engelli bireyler de e, olabilirler. E, yine e, bakalım, bakalım ben size daha neler e, anlatabilirim. Tabii Türkiye Cumhuriyeti e, vatandaşı e, olmak e, gerekiyor. E, on sekiz yaşını e, doldurmuş olmak e, gerekiyor. Eğer siyasi partilere başvuru yaptığınız zaman o siyasi partinin e, mensubu olmak gerekiyor. Mesela geçenlerde beni e, önceki dönemlerde sandık başında görev aldığım siyasi parti aradı. Tekrar görev alacak mısın dedi. Tabii ki alırım dedim. Sıkıntı yok dedim. Eğer Yüksek Seçim Kurulu'na başvuruda bulunursanız başkanlık için siyasi parti üyeliğine sahip olmamak gibi şart isterler sizden. Ve bunun için Yüksek Seçim Kurulu'na gidiyorsunuz. O da ayrı bir şey. Yani o siyasi parti ücretlerinden iki katı, üç katı muhtemelen. Ve bunu genelde Yüksek Seçim Kurulları belirliyor. Yüksek Seçim Kurulları da nerede bulunuyor? Bizim mesela adliyede, yani adliyede, sizinki de muhtemelen oradadır. Ee, yine e, sandık görevlisi olmak için başvuru nerelere yapacaklarını yapacağınızı sizlere e, söyledim. Eğer başkanlık gibi e, Yüksek Seçim Kurulu'nun e, üyelerinden olmak istiyorsanız e, Yüksek Seçim Kurulu'na başvuruda bulunuyorsunuz. Eğer siz siyasi parti e, sandık görevlisi olmak istiyorsanız e, siyasi partilere gidin, biz sandık başında görev almak istiyoruz deyin. E, mutlaka ve mutlaka görev alın e, arkadaşlar. Yani e, yine e, ailenize e, yani üç beş kuruş e, bir katkısı olur. Yani yine de e, güzel maddi katkısı oluyor arkadaşlar.